Asr-ı Saadet'in ilk günlerinde İslam'ın Mekke'de henüz yeni filizlendiği, müşriklerin Müslümanlara zulmettiği bir zamanda uzaklardan bir yiğit hakikatin peşine düşmüştü. Ebu Zer Gıfari, kavmi arasında dürüstlüğü ve cesaretiyle bilinen Ebu Zer, Hazreti Peygamber'in varlığını duymuş ve onun getirdiği mesajı merak etmişti. Mekke'ye geldiğinde Kabe'nin etrafında müşriklerin Peygamberimize eziyet ettiğine şahit oldu. İçindeki iman ateşiyle bir an bile tereddüt etmedi. Cesaretle öne atıldı ve gür bir sesle tarihteki ilk İslam selamı haykırdı. Esselamu aleyke ya Resulallah. Bu selam müşriklerin arasında şimşek etkisi yarattı. Ebu Zer'in bu cesur çıkışı beraberinde büyük bir tepkiyi getirdi. Müşrikler ona saldırmaya başladılar. Ama Ebu Zer yılmadı. İmanın gücüyle direndi. Allah'ın ve Resulünün yolunda her türlü zorluğa katlanmaya hazırdı. Bu olay onun Müslümanlığını açığa vurmadaki cesaretinin en çarpıcı örneklerinden biriydi.